Arkadaşlar merhaba. Parkur Antalya'dan Fatih Hoca ben. Bugün Pomem parkurunu tanıtacağız. İlk etapımız sıçrama. Sıçrama etabında mümkün olunca parmak ucunda kalıyoruz. Erkek adaylar için altı, kadın adaylar için beş tane sıçramamız var. Öğrencimiz gösteriyor. Gel. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İkinci etapımız tekerlek geçişi. Erkek adaylar için sekiz, kadın adaylar için altı tane tekerleğimizi geçiyoruz. Mümkün olduğunca parmak ucunda ve hızlı bir şekilde. Üçüncü etapımız ağırlık taşıma. Erkek adaylar on altı metre, kadın adaylar on dört metre ağırlığımızı taşıyor. Gel. Evet, yakın. Geçtikten sonra bırakıyorum. Dördüncü etapımız toplar arası kayma. Erkek adaylar dokuz metre, kadın adaylar altı metre kayıyor. Gel. bir, iki, üç. Beşinci etapımız takla. iki metre minderimizin üstünde adayımız en hızlı şekilde yuvarlanarak, kalkarak slaloma geçiyor. Gel. Altıncı etapımız slalom. Slalom geçişlerinde mümkün olduğunca hızlı bir şekilde geçiyoruz. altı adet slalom geçeceğiz. Soldan başlayarak. Gel. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yedinci ve son etapımız engel alt üst geçiş. Gel.